Uf, birisi bir H S yedi, o ses bana kadar geldi.
İspanyolcular. Kırıcılar kim?
Oo, önümde spawn oldular hepsi. Yardım edin. Oğlum hepsi önümde spawn oldu lan.
O ne lan ama?
Oh. Arkanız. Oğlum ne oluyor?
Lan aşırı big boss geliyor. <laughs> Aşırı big boss geliyor. Oğlum her yerde boss var lan.
He, alanın içinde duracağız.
Ha, öyle mi?
Ee, e, yaşarsan tabii.
Yersen. Yersen.
Oğlum hepimiz düştük lan. Lan ne oluyor? <laughs> Yiğit'e bak. <laughs> Yiğit.
Yersen amına koymuş.
beş tane zencilerin arasında.
Bir saniye arkadaşlar. Alanın... Ay boss teknik. I'm down diyor.
<laughs> Kardeşim.
Hangi dalayarak o?
Ya ya gay takımlarıyla karşı.
Üç kişi koşuyorlar. Lan!
Ananı avradım. Dik ne kim amın?
Ayağından kız kaçırdı. <laughs> Ya des ibne diye ismi geliyor.
Yer atmadın hala.
Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Oha!
<laughs> Kerimcan gibi var.
Lan
Oo. <laughs>
Ah, gol olmadı ya.
Out of bounds mı? Ya amına koydum, niye vurdun?
Kerimcan gibi var.
İleri geç, ileri geç, ileri geç.
Lan ne biçim ara pas, evet. Üçgen tuşu ne işe yarıyor? yüz gram.
Ne oldu lan?
Gel.
Ne?
Yanında anasını avradını sikeyim.
Ne oldu yedi amına koyayım? <laughs> Ne gülüyorsun amına koyayım?
Şaborozoğlu var.
Arkaya hangi harfle bakılıyordu lan?
C. F kanka.
F de seni çok komik. Düşünsene bir anlık dalgalığına geliyor, yapıyor sonra.
Beni Aa, vermedi.
Hayır.
Diyecek.
Lan Volkan.
Yok.
Alnıma yazdı kader, silemedim.
Selamünaleyküm. O bizim arabanın sesi mi?
Kanka. Evet, evet de.
Ben ben.
Bana bir yirmi mermi falan atsana Yiğit. M yirmi dört.
Neydi?
yedi altmış iki yani.
Yani bu Rainbow'da çok iyiydi. Burada da çok iyi. Lan ezildi.
Amına koyayım. <laughs> Kanka önüme niye geliyor?
<laughs> Ezildi bak.
Durmayın lan.
Kick-off yapacak adamı kalmadı lavun. <laughs>
Geldim. <laughs> Bug'ını buldum yine.
V üç geriye çaldı.
Amına koydum, nereye ileri gol attım ya.
Hiç geldi.
<laughs>
<laughs> Oğlum var ya, ben bu oyunun kitabını yazmışım ya.
Oy nasıl blokladım?
Kaybettim. Aha içeri.
Orta.
Lan.
Amına.
<laughs> Ya.
Bir de gol oldu ya. Amını sikeyim.
Ben orada sana pas verdim oğlum burada.
Harbiden ya.
Şey değil yani.
Ben de sana verdim.
Şimdi
<laughs>
Ne
Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte. Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm. Kovaladığın kadar kaçmamışsındır.